Beyler, ben Togay Şahbaz, varlıklı ve sosyetik bir ailenin residence'larda squash oynayarak büyümüş baby face bir evladıyım.
Maşallah.
Miami çocuğuyum lan ben.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Lan ben bir telefonumla plazalardan buraya 25 tane CEO'yu dizerim lan.
Yürü be.
Plana şöyle başlayabiliriz beyler. Yusuf ve ben o sonradan olma Gülcemal'i kendi yöntemlerimizle ortadan kaldıracağız.
Ortadan kaldırmak derken nasıl olacak?
Yusuf.
Efendim?
O bende.
Abi.
Ne var lan?
Ay Yogi ile biz ne yapacağız?
Söyle abi. Emrindeyiz.
Beyler, bu planda size düşen görev o avukat denen Ayşen'i depoya mı saklarsınız? Villada mı tutarsınız? Diskoya mı götürürsünüz?
Disko olur abim, eğlenceli olur o açıdan.
İşimiz çok kolay Yusuf.
Evet Togay Bey, alt tarafı cahil bir köylü.
Aslında biz gitmesek de olurdu ama.
Aa, olmaz olmaz. Hukuki olarak bizim gitmemiz çok doğru. İşimize sahip çıkalım. Ay ne güzel şimdi orman, ağaç. <laughs>
Evet. Yusuf.
Evet.
Güzel bir köylü kızı var mıdır dersin?
Herhalde vardır Togay Bey, merak etmeyin.
Dayı, kahve nerede?
Bu yolu devam edin. İleride cami var. Caminin karşısında park var. Parkın karşısında bakkal var. Bakkalın karşısında kahve var.
Bakkalın karşısı dedi, anladım.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Bir şey değil.
Ne bakıyorsunuz lan 8 saattir suratıma küz gibi? Bak. Yani bakın. Bu yaptığınız çok büyük bir suç. Cezası da çok büyük. Lütfen ellerimi çözer misiniz?
Lahmacun yer misin abla?
Yerim.
Kaç tane?
3 tane acısız, bir de ayran.
Hı. Ayıcım, sana kaç tane alayım? 30 tane yeter mi?
Ben aç değilim. 9 tane alsan yeter. 3 tane de gazoz.
5 tane de ben yesem etti 33 acılı lahmacun, 2 şalgam, bir ayran.
Hadi git al gel.
Ah! Ama benim param yok.
Gelin gelin. Şu sol cebimde biraz olacak. Alın.
Ben alayım.
Dur dur. Sen alamazsın.
Ben alırım.
Sen alamazsın.
Ben niye alamayayım kızın cebinden parayı pardon?
Onu ben alırım. Sen alamazsın gerizekalı.
Güzel. Sen de benimle gelsene.
Olmaz. Birimizin burada kalması lazım.
Niye?
Ulan ben de gelirsem kız kaçar gerizekalı.
Para verdi lahmacunlar için. Niye kaçsın? Bir yere ayrılma biz gelene kadar.
Sakın ha.
Salak lan bunlar. Vallahi salak bunlar.